Birdenbire bir yağmur bastırdı işte. Burası su doluyor orası, biliyor musun? Baraj oluyor. Orada patlama oluyor, şey yapıyor. Anladın mı? Bak kalktı açıldı herkes, aldı götürdü yani. Yağmur da çok şiddetli yağdı birdenbire, biliyor musun? Çok şiddetli o. Yani işte sel, sel geliyor burada, burada. Bir metreden fazla su vardı burada. Bu gerçi su. İşte arka tarafta gelebilseniz de arkaları var. Baksana oralara bu esas su oradan geliyor.
Vallahi şey gibi. Nasıl anlatayım? Ee, bir su baskınları oluyor ya, ani bastırdı. on beş dakikanın içinde aldı verdi. Tuğladan karışık. O, ondan sonra yıkacağı yerleri yıktı. Okulun duvarını yıktı, şuraları yıktı. İşte yıkılan yerler meydanda. Hepsi. Okul, okul gördü. Daha bir de işte istinat duvarları ekseriyetle hasar gördü. Daha Sep'te yaşıyoruz. yetmiş dört yaşındayım ben. Yani ilk Sep'te yaşıyoruz böyle bir hasar. Yani bu Nuh tufanı gibi aldı ben. Ben bilemedim ben. Aynı öyle yani.